Kış olimpiyatlarını izlerken bir sporcunun kayaklarıyla bir rampanın tepesinden kendini boşluğa bırakıp yüz metreden fazla uçtuğunu gördüğünüzde aklınıza ilk gelen şey muhtemelen o sporcunun inanılmaz cesareti. Ama o an en az o cesaret kadar etkileyici başka bir kahraman daha vardır. Sporcunun altından kayıp giden o devasa yapı, yani kayakla atlama rampası. Bu yapılar sadece birer beton ve çelik yığını değil, aynı zamanda fiziğin, mühendisliğin ve mimarinin sınırlarını zorlayan, yer çekimine karşı tasarlanmış heykelsi anıtlardır. Bir kayakla atlama rampasının tasarımındaki temel amaç, sporcuyu olabildiğince güvenli bir şekilde maksimum hıza ulaştırmak ve onu en verimli uçuş pozisyonuna sokmaktır. Her şey en tepedeki başlangıç noktasında, yani in-run adı verilen yaklaşık otuz beş derecelik dik iniş pistinde başlar. Sporcu burada saatte doksan hatta yüz kilometre hıza ulaşır. Bu pistin yüzeyi hava koşullarından etkilenmemesi için genellikle içinde soğutma sistemi olan seramik raylardan oluşur. Bu sayede her sporcu için eşit ve pürüzsüz bir kayma yüzeyi sağlanır. İnişin sonunda, yani kalkış masası denilen noktada eğim aniden yaklaşık on dereceye düşer. İşte bu milisaniyelik geçiş sporcunun o güçlü sıçramayı yaparak kendini boşluğa fırlattığı andır. Ama asıl mühendislik harikası kalkıştan sonra başlar. İniş yapılacak olan tepe, yani landing slope, asla düz bir yamaç değildir. Sporcunun uçuş yörüngesini takip eden parabolik bir eğriye sahiptir. Bu sayede sporcu yere metrelerce yüksekten çakılmaz, bunun yerine tepenin eğrisine neredeyse teğet geçerek yumuşak bir şekilde konar. Bu düşüşün etkisini emen dahice bir tasarım detayıdır. Rampaların sınıflandırılmasında ise K noktası adı verilen bir ölçü kullanılır. Bu nokta iniş tepesindeki en dik bölümün bittiği ve eğimin düzleşmeye başladığı yerdir. Bir sporcunun atlayışı bu K noktasına ne kadar yaklaştığına veya onu ne kadar geçtiğine göre puanlanır. Bu devasa yapıları tasarlamak sayısız zorluk içerir. İnşa edildikleri dağlık arazinin jeolojik yapısı, bölgedeki hakim rüzgarın yönü ve kar yükü gibi onlarca faktör hesaba katılmak zorundadır. Norveç'teki Holmenkollen veya Zaha Hadid tarafından tasarlanan Avusturya'daki Bergisel gibi bazı rampalar aynı zamanda bulundukları şehrin ikonik birer mimari simgesi haline gelmiştir. Kısacası bir kayakla atlama rampasına baktığınızda sadece bir spor tesisi görmeyin. Orada bir sporcunun bir kuşa dönüşme hayalini gerçeğe dönüştüren, akıl ve bilimin soğuk ama bir o kadar da estetik bir şaheserini görün.